Ecevit Başkanım şahsında tüm heyetini partimizde yapmış oldukları ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten Cumhuriyet Halk Parti ülkemizin en köklü partilerinden birisi ve ülkemize büyük hizmetleri olan bir parti. Bu vesileyle tekrardan hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili başkanım. Gerçekten buraya geldiğim zaman gurur duyuyorum. Yani Sakarya'nın en değerli partilerinden, en kıymetli partilerinden bir tanesi Demokrat Parti. Bu ülkenin zaten kurucu partisinden sonraki partinin devamı. O açıdan sizlerin hep böyle dik durmanız, hep böyle diri olmanız bize her zaman gurur veriyor. Bu vesileyle tekrar burada bulunmak bir aile gibi kendimi hissettiriyor bana. O açıdan hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki gerçekten bu mücadelede hep beraber yarışıyoruz, hep beraber mücadele ediyoruz.
Sizler de öyle.
O eski dostlukları özledik artık Sakarya olarak, Türkiye olarak. İnşallah o eski dostlukları da bulacağız siyaseten.
Evet.
Siyaset insanların kaynaşma noktasıdır. Ne yazık ki son yıllarda hep ayrışma noktasına getirdiler bizleri. Ama bizler hep beraber olmak, beraber tartışmak, Türkiye'yi en iyi noktaya nasıl getiririz, bu noktaları konuşmak bize her zaman şeref verir, gurur verir.
Evet.
Bunu da beraber yapıyoruz.
Evet.
Ne mutlu bizlere, ne mutlu size.
Evet. İnşallah daha güzel günlerimiz olacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Gerçekten
Şu salgını bir aşalım.
Cumhuriyet Halk Partisi ulusalda olsun, yerelde olsun, yerelde de il başkanımız vasıtasıyla Sakarya'nın sorunları her zaman dile getiriyor, eksiklerini dile getiriyor. Tabii ki işte Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi, Adapazarı Belediye Meclis Üyelikleri olduğundan bizden daha çok Sakarya'nın sorunlarını dile getirme fırsatları oluyor. Bizler de tabii işte arkadaşlarımızdan, basından öğrendiğimiz kadarıyla, bilgi edindiğimiz kadarıyla Sakarya'nın eksiklerini dile getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki Sakarya'mızın birçok sorunu var. Başkanımı iki akşam öncesi de izledim. Belki 15 gün önce bir pazar günü yine bir kanalda izledim açıklamalarını. Tabii ki Sakarya'mızın en büyük sorunu şu anda pandemi. Pandemiden dolayı malumunuz birçok iş yeri kapalı. Fakat bununla ilgili gerekli destekler verilmiyor. Destekler verilmediği gibi yine de açılması için de bir çalışmalar yapılmıyor. En son yapılan açıklamada ilimiz pandemide işte 6. sırada, bilmiyorum en son belki de daha da yükselme olabilir. Tabii bunlarla ilgili gerekli çalışmaların valilik tarafından açıklamalar yapılıyor ama bu açıklamalara belki de bizi yönetenler kendileri uymuyor. Yani işte Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu kongrelerden sonra yapmış olduğu açıklamalarda işte biz kongremizi lebalep Doldurduk salonları, maskenizi çıkarın. En son Mardin'de yapılan Gençlik Kolları Kongresi'nde yapılanları hep birlikte kamuoyu olarak gördük. Yani bunlar kesinlikle ülkemizi ve Sakarya'mızı sıkıntıya sokuyor. Bunun haricinde Sakarya'da aşılamada Türkiye genelinin aşağısındayız. Yani burada bir etken olabilir. Tabii ki aşı yapılmak istenmeyen arkadaşlarımız olabilir. Babalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz, dayımız olabilir. Ama bunlarla ilgili görevli arkadaşlarımız, doktorlarımız, sağlıkçılar gidip birebir açıklamalar yaparak ikna yoluna gidebilirler. Daha sonra tabii bunlar ekonomik şartları getiriyor. Bunun haricinde depremle ilgili sorunlarımız var. Depremin üzerinden 20 küsur yıl geçti. Her an bir depremle karşılaşabiliriz. Ama maalesef bunlarla ilgili yapılan bir çalışma yok. İşte değişik, değişik toplantılar büyükşehir veya da diğer yerel belediyeler tarafından yapılmakta ama kalıcı bir çözüm üretilmemekte. Bunun yanında şu son 2-3 gündür Sakarya kamuoyunda gördük ki betonlarda %22 veyahut da %50 oranında tam kıvamında olmayan beton kullanıldı. Bunlar da bizlerin ileride yaşayacağımız depremde olabilecek sıkıntılarımızı dile getirmektedir. Burada yine aynı şekilde bizi yönetenlere çok büyük bir görev düşüyor. Niye bu kontroller gerektiği şekilde yapılmıyor? Yarın deprem olduğunda ağlamaktansa bunlarla ilgili çalışmalar bir an önce yapılmaktadır. Yapılması gerekmektedir. Bunun haricinde haliyle malumunuz işte son 22 Ekim sanırım bir kanun çıkarıldı. Sayın Başkanım da konuya vakıf. Mahallelerle ilgili büyükşehir olunca büyükşehir statüsüne geçti. Bunların tekrar tarımsal mahalle olaraktan çevrilmesiyle ilgili yasa var. Fakat bunlarla ilgili neyin ne olduğunu ne vatandaşımız biliyor, ne kanun yapıcılar biliyor. Yani burada da çok büyük eksikler var. Madem bunlar o şekilde olacak, belki hepimizin bir köyle bağlantısı vardır. Ben bizim köyde biliyorum, köyümüzün tarlası vardı. Tarlalar satıldı. Ali'ye, Ali Veli'ye sattı tekrar. İşte belki kahvehanesi vardı. Bunlar hep o zaman bunlar da tekrar geri verilsin. Tamam, mahalle tekrar kırsal alan statüsüne geçerse işte elektrikli, sudu, ÇTV'ydi, emlak vergilerinde belki indirim olacak, alınmayacak ama bununla ilgili diğer olanaklar da sağlanması Gerekmektedir. Aynı şekilde geçtiğimiz hafta Adalet Bakanımız Sakarya'ya geldi ve Sakarya'da birçok sorunlarla ilgili görüş alışverişinde bulundu. Tabii ki bu bizlerle değil, sizlerle de değil, kendi aralarında anlaşamadıklarını bizler hep birlikte gördük. Adalet Sarayı'yla ilgili yer belirlendi. Bunlarla ilgili proje çizildi ve bu proje dahilinde belki de Sayın Bakan geldiğinde bir müjde verecekti ama o olmadı. Şimdi bir kısmı oraya olsun, bir kısmı değişik bir yere olsun, bu şekilde kaldı. İnşallah temennimiz buraya yapılması gereken yatırımın başka bir yere yapılmaması. Bununla ilgili inşallah bizi Sakarya yönetenler bir an önce nereye yapılacağına kesin bir karar verirler. Bunlar tabii sorunlarımız. Tabii başkanımızın ekleyecekleri, başkanımız tabii daha çok...
Ben bir çay içeceğim.
Tamam başkanım. <laughs> Evet.
Bir çay içeceğim.
Evet.
Şimdi tabii sonuçta daha önce de geldiğim zaman hep şunu söylüyorum.
Çay servisi yapalım mı hocam?
Sakarya modeli oluşturmamız lazım Sakarya'da.
Evet.
Bununla ilgili yaklaşık 3-4 ay önce zaten Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin bir araya geldiği bir günü yaşadık. Ben o gün Ankara'da olduğumdan dolayı başkan yardımcımı göndermiştim. Teşekkür ediyorum. Bunun devamını hatta bugün
Efendim abi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde ziyaret edeceğim bu
Merhaba. Şey, ben şeyde Demokrat Partisi'ndeyim de ziyaret var sizi.
ziyaretten sonra. Teşekkür ederim. Aynı şeyi daha önce söylemiştik. AK Parti'de ziyaret edeceğim. Niye? Çünkü Sakarya modelini yaratmak zorundayız.
Yarım saat sürüyor herhalde ya. 30 dakika bir şey. 30 dakika bir şey sürüyor.
Sakarya modelini yaratırsak Sakarya'da o zaman ben oldum, ben yaptım olduğu noktasından bu işi çıkartırız.
Tamam. Şey iyi değil mi? Tamam. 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 Sağ ol.
Biz hep söylüyoruz. Sakarya Nehri'nin aktığı bir noktadayız.
Şey olmasın Şöyle tamam.
120 yıllık bir tane istasyonumuz var. Böyle bir şehir kimseye nasip olmaz. Denizimiz var, göllerimiz var, dağlarımız var, tarım arazilerimiz var. 100 saatte 30 milyona ulaşabilecek bir konumumuz var. Ama baktığınız zaman Sakarya'ya gerçekten kimin eli kimin cebinde belli değil. Yarın bu iş, yarın 10 yıl sonra bu işin devamı var mı? Yok. Yani eski Büyükşehir Belediye Başkanım diyor ki 1 trilyon projesine verdim diyor kültür merkezinin diyor, Abbasiyana Kültür Merkezi'nin olduğu yere. 3 yıl oldu, orası yıkılmış bir vaziyette. Alkoliklerin, serserilerin gittiği bir mekan haline gelmiş. 1 trilyona siz buranın projesini yaptırıyorsanız buranın o zaman herhalde ekonomisini de ayarlamışsınız ki siz burayı yıktınız.
Bugün orada Sakarya'nın 2 tane üniversitesinin 80 bin öğrencisinin 1 milyon 50 bin nüfusun olduğu bir yerde bir tane kültür merkeziniz olsun.
Kesinlikle.
Hatta 9 tane organize sanayi bölgesinin olduğu yerde dünya kadar sanayinin olduğu bir noktada bir tane de fuar alanınız olsun.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Ama 3 aylığına mevsimsel çiçekler için 8 trilyon birilerine vermesini biliyorsunuz. Trilyonlarca parayı tarım adı altında birilerine vermesini biliyorsunuz. 700 bin ton asfalt attım diyorsun, köy yollarına gidip bakmıyorsun.
Evet.
Şehircilik Müdürlüğü'nün incelemesi lazım olan beton numunelerini bugün basına yansıyan %22 civarında, evet bu beton çürüktür anlayışında Şehircilik Müdürlüğü oturduğu yerde millete kendi adamlarına ÇED raporlarını vermesini biliyor.
Evet.
Hürriyet Mahallesi'nde bunu yapıyor. İhsaniye'de bunu yapıyor. Ferizli, Söğütlü arasında 1500 ağacın kesileceği noktada bunu yapıyor. Bunlarda utanma suratı yok ki. Bunların memurluğundan şüphe ediyorum. O açıdan Sakarya'da bir Sakaryalılık duygusu oluşması lazım. Yani Sakarya modeli dediğimiz model bu. Bu vatandaşımız bunlara cevap verecektir. Öyle bir cevap verecektir ki Osmanlı tokatını bunlara öyle bir vuracaktır ki Karadeniz'e bunlar dökülecektir. Emin olun kaçacak yer arayacaklardır. Belediye başkanlığını bırakan insanlar bugün sokakta onlara selam vermiyorlar. Çünkü adamların o koltuk, o parti amblemi orada onları tutuyor. Oradan indikten sonra onların bir şeyi kalmıyor, bir vasfı kalmıyor. Senin benim gibi değil. Bizler koltukla beraber bir yere gelen insanlar değiliz. Bizler gideriz, kafamız dik bu sokaklarda dolaşırız. Herkesin çayını içeriz, herkesin yemeğini yeriz. O açıdan bizler her zaman dik yürümeyi biliriz. Önemli olan o koltuktan indiğiniz zaman dik yürüyebilmek.
Evet. Evet.
Dik yürüyebiliyor musunuz, yürüyemiyor musunuz? Zaten vatandaş bunu görüyor. O açıdan burada bunları söylerken de rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Kesinlikle.
Türkiye'yi kuran bir Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin devamını sağlayan, sanayiyi bugünkü noktada getiren, bugün doğuda bugün değeri katrilyonlar ölçülecek barajlar yapan eski Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'in partisinin bulunduğu bir mekanda burada olmam bana gurur ve şeref verir.
Evet. Teşekkür ederim.
O açıdan merak etmesinler, Sakarya'da biz bu düzeni değiştiririz, hep beraber değiştireceğiz.
İnşallah.
Bunun da adımlarını tek tek atmamız lazım.
Evet. Evet.
Egolarımızı bir kenara bırakıp, evet, biz Sakarya'yı nasıl yönetiriz? Biz Sakarya'yı nasıl kalkındırırız? Biz Sakarya'yı nasıl Türkiye gündeminde en önemli şehir noktasına getiririz? Bunun hesaplarını yapmamız lazım. Hep beraber bunu inşallah gelecekte yapacağız. O açıdan evimdeyim. Hiçbir zaman burada şey yapmadım. Yani bir aretme şeyi yok. Burası benim evim. Burada olmak bize, arkadaşlara gurur veriyordur. Bu noktada tekrardan teşekkür ediyorum.
Sağ olun.